Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle NEXTBOTS in Backrooms Suhater oyunu oynuyoruz. Neyse arkadaşlar, sizi sıkmadan videomuza geçelim. Videomuz video. Ve am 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 beş, dört, üç, iki, kaka. Zın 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 zın. Buralar zın zın. Buralar dün dün. Bam. Dıt. Dıt. Gel. Da da du du da da. Gel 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 gel. Kumbala. Kumbala. Oğlum gel le. Kaçan, kaçan gelmiyor yani, kaçan. Kaçan benden daha hızlı. Kaçan. Kaçan. Oğlum bu ne ismi kaçan? O ne ya? Bir de karıştı. Ah! İsmi de değişti sanırım. Baz. <laughs> Zap! Bala. Kutsal Allah gel. Nen. Nen. Me. Kedi oldu kedi. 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 Kedi medi yirle. Gel lan buraya. Yok, çok hızlı. Bay bay. Bitirmedim. Ne şeyini hak ettiği, hak ettiği için öyle bay bay dedim. Zomburt, zımbırt, kakalık, kakalık, zabet, kurdeş, kurdeş, kurdaş, kardeş, karataş. Ah! Bu ne? Vamburt, zamburt, zımbırt, zımbırt.
Oğlum adam oraya nasıl sıkışır ki şimdi? Görmüyorum. Bört, Bört, Bört. Ben bir kaya alman gerek. Kaya. Kaya, kaya. Kaya, kaya, kaya. Orada bir kaya var. Zaman kayası.
Sıkıcı oyunlardan bıktınız ve yeni bir mod ne arıyorsunuz?
Zaman kayası.
Menizi bekleyen
Zaman kayası.
sonsuz mu oyunu da aslı sıfır.
Sınırsız. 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 Aaaa! Gel. Sınırsız var bende. Sınırsız. Bak. No. No no. No no. O. Voila. Çok hızlı gidiyoruz ve sınırsız hızımız var. Wow. Kaçma lan. Bum. Yabart gibi ölüyor. Dur sesi kaldırayım. Duymuyor. Pum, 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 pum. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Ölme hak eden adamlar. Kimdir? Gel gel, kaçma kaçma. Ben iyi bir insanım. Ha. Kaçış. Kaçış. Daha hızlı gidiyoruz bir de. Merhabalar. Delirdim ya. Mastur mastur buz. Mastur kargan. Master. Mes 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 mes. Mesten mesten kurtar karlaş karataş. Bu dünya, bu, bu son dünyada videomuz biter. Çünkü arkadaş ben vermem. Karataş kara kara karataş. Karataşlar başlar, ben gelir gel. Zın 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 zın.
Aa! Aa! Anam geldi. Takala kale. Kile kele kele yani. Kele kele. Ee, aa! Ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum. Ben kaç kere ben geliyorum. Aa! Rapumba. Oy. Hasan'a bak ya Hasan. Hasan. Bak Hasan. Vur. Tarla gücü. Tarlanın gücü böyledir ancak. Geliyorum geliyorum bam. Geliyorum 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 geliyorum. Om. Bay bay. Hemen bitmez ya video. E, yani hemen süre bitmez.